Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Aracımız Dacia Duster 4 çeker. Aracımızın arıza tespitini yapacağız arkadaşlar. Aracımızı tanıtan bir video olacak. İsterseniz bir önüne geçelim. Ne arızası varmış bir dinleyelim. Kısaca bahsedeyim.
Arkadaşımız dün beni aradı. Karşıdan Taksim'den geliyormuş. YouTube'da takip etmiş. İşlerimizi beğendiğini söyledi. Bağcılar, Sanayi, Güngören Sanayi oralara gitmiş. Aracın gaza bastığında egzozdan aşırı bir duman var. Motorcuya gitmiş, motorcu turbocuya demiş. Turbocu enjektörcüye demiş. 3-4 yeri dolandım. Hepsi aynı şeyi söyledi. Bir tek cevap veremediler dedi. Aradı. Ben de getir bir bakayım, kontrol edeyim dedim. Geldi, gazına bastık. Egzozun içerisinde elimi çaldığımda yağ olduğunu gördüm. Ondan sonra kaputu açtım. Yağ çubuğunu çektim. Yağ çubuğunu çektim ki bildiğin buradan egzozdan duman buradan da çıkıyor aynısı. Kompresör basıyor aracımızın. Bu aracımız aşırı hararet görmüş. Yağ sekmanları görevini yapamıyor. Pistonlar çıkıp ölçüm yapacağız. Sekman mı istiyor, rektefe mi istiyor göreceğiz.
Onu açıldıktan sonra karar veriyoruz.
Tabii motoru açtıkta pistonları çıkardığınca göreceğiz.
Zaten parçalarını söktük. Aracımız burada arkadaşlar. Gerekli önlemlerimizi aldık.
Sökme aşaması devam ediyoruz.
Başımızı çıkardık baba. Burada zaten senteyi aldık. Bunu kafamıza göre çıkarmıyoruz. Kapağımızı aldık.
Enjektörleri aldık.
Enjektörün biri çok zor çıktı. Enjektör oynanmış dedik ama bu sökülmemiş.
Yerini görebiliriz.
Şu enjektörü görebilirseniz arkadaşlar.
Şunlara bak, problem yok.
Bunda problem yok. Aynı şekilde bunda yok. Ve aynı şekilde bunda yok.
Taraftan da
Söküm aşamalarına başladık. Turbonun vakum hortumu. Aynı şekilde buradan da arkadaşlar. Söküm işlemlerine devam ediyoruz. Kısaca bahsedeyim, bu video söküm aşaması olduğu için alınan parçalardan bahsedelim. Burada zaten hepsini teker teker aldık. Motor bağlantı ayağımız ve motor kulağımız, takozumuz, kemik borumuz, havalandırma. Enjektörlerimiz burada. Burun bağlamış arkadaşlar. Son enjektör, birinci enjektör. Böyle. Bas kelebeğimiz. Bunların temizliği yapılacak tabii ki. Her zaman yapıyoruz biliyorsunuz. Bu yağ çubuğumuz görüyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz enjektör kütüğü arkadaşlar, dağıtıcı olarak geçiyor. Yine aynı şekilde turbonun havalandırması. Yine kemik borularımız burada ve bağlantı plastiklerimiz burada arkadaşlar. Kısaca devam ediyoruz. Buradan videomuza devam ediyoruz. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar, kaçaklar mevcut. Egzoz kaçağı ve turbo kaçaklarından kaynaklanan bir problem. Ayrıca yağ kaçaklarımız da var. Şu görüyorsun baba.
şuraya tut, blokun yüzeyine tut.
Kapağımızın. Aynı şekilde buralarda da var. Bunlara da müdahale edeceğiz. Buradan da devam ediyoruz. Motorumuzu hiç alttan çekmemiştik arkadaşlar. Şimdi antifrizi boşaltacağımız için hızlı hareket ediyorum. Yağ kaçakları var görüyorsunuz. Hemen gidiyoruz.
Aracımızın içerisindeki antifrizi boşaltıyoruz. Zaten radyatöre giren şuradan su hortumu var arkadaşlar. Su geldiği için kamerayı pek fazla yanaştıramıyorum ama zaten görüyorsunuz. Aynen o şekilde su. Antifrizimizi boşaltıyoruz arkadaşlar. İşlemlere devam ediyoruz. Motorun altını göstermeye çalıştım. Birazdan yine göstereceğim. Video devam ediyor. Arkadaşlar antifrizimizi boşaltırken temiz gibi gözüküyordu ancak paslı bir antifrizimiz var. Şöyle göstereyim. Işıkta bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Tam bir kırmızı sentetik renk yok. Bundan kaynaklı olarak içerisinde paslar da var. Bunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar söküm işlemlerine devam ediyoruz ancak ilginç bir olayla daha karşılaştık.
Bu tesisatta kopuk var yani arabada da bir arızamız var. Sürtünmeden dolayı bak burayı kemirmiş.
Evet.
Burada bir kopuk var. Aracımıza da arıza lambası öyle muhtemelen buradan çıkacak.
Büyük ihtimalle oraya da bakacağız arkadaşlar. Görmüşken çekeyim dedim. Aracımızın altına geçtik. Egzozlarımızı söküyoruz. Birinci civatamız bu şekilde. İkinci civatayı da söktük. Contası var. Onu alacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kısıtlı bir alan olduğu için zor çekim yapıyoruz. Bunu da bilgisini vereyim. Arkadaşlar saplamalarımızı aldık. Bu arada görüyorsunuz tek egzantrik. Arkadaki çalışan kompresörden dolayı özür diliyorum. Silindir kapağımızı alma işlemine geçtik. Şöyle zaten kaldırdık. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar burayı uzun tutacağım. Gördüğünüz gibi silindir kapağımızı aldık. Üzerinde mazot pompası duruyor zaten mevcut durumda. Turbo egzozumuzun manifoldu.
Ev vakumu var, termostat var.
Aynen termostat, vakum. Bakalım yavaş yavaş.
Egeremiz var.
Egere arkadaşlar.
Burada kaçağımız var zaten demiştik.
Egere'nin borusu.
Görüyorsunuz simsiyah olmuş.
Evet, motor üzerinde anlaşılmıyor ama dışarıdayken daha net görülebiliyor.
Buradan görüyoruz kaçağımızı bak.
Daha burada.
Egere.
Egere'nin borusu, pardon baba.
Evet.
Onun dışında şöyle üstten bir göstereyim. Önemli arızayı bulduk zaten. Motorun üstünde arkadaşlar. Bulunmaz diyen arızayı bulduk şu anda. Sadece gösteriyorum burayı. Herhangi bir egzantrik bölümünde bir sıkıntı yok.
O taşlamaya gidip siboplar alışacak. Sibop lastikleri değişecek.
Tabii o rektifiyeciye kalmış. Bunları göndereceğiz. Contalarımızı kazıyacağız. Bunları tabii ki toplama aşamasındayken gerçekleştireceğiz. Ama enjektör bölümünde 4. enjektörde size ne söylemiştim arkadaşlar? Bir kurum vardı. O kurumun sebebini şimdi motora geçelim ve arızamızın tespitine bakalım. Burada neler yaptık? Öncelikle bir şunu üste al bence. Kurumu gösterelim.
Geldi herhalde.
Evet bak kurum, yanma kurumlarını görüyoruz.
Burada arasındaki farktan zaten izleyiciler anlayacaktır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu enjektörün zor çıktığı kısımdı.
Evet.
Kurumları görüyorsunuz şöyle yakından. Pistonun üzerindeki bayağı bir kurumlar var. Ama bunda yok, gördüğünüz üzere herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi dönder istiyorsan baba, 2'ye bakalım. Pardon, 3'e bakalım. Şimdi asıl problemimize gelelim. Problemimiz neydi? Onu bahset daha sonra çünkü
Aracımızın problemi yağ yakma problemi dedik.
bütün dumanları atıyordu. Siyah, mavi, beyaz hepsi vardı.
Evet. Geçmişte bu araç aşırı bir hararet gördüğünü söyledik. Kapağının açık sonları görmemizin sebebi bu.
Vardır. Bence daha sağlıklı olur. Normali bu.
Kıymetsiz, evet, olması gereken bu. Ses duyabiliyor musun?
Herhangi bir ses yok ama onda da boşluk var, onu hissetmiyorum.
O kadar yağ boşluğu olacak.
Şimdi 3 numaraya bakalım. 3. silindire. Herhangi bir ses çıkarmıyorum. Dinleyin arkadaşlar. Bu kadar oynamaz yerinde.
Sekman görevini yapmıyor burada.
Onda da var.
Adama zaten kompresör testi yaptığımızda ikinci ve üçüncü gözün kompresörünün olmadığını söyledik. Bu da sekmanlar hararetten kendini kaybetmiş, çelikliğe gitmiş. Kartele basıyor. Kartelinde yağ çubuğunu çektiğimizde yağ basıyor dışarı.
Problem bu arkadaşlar. Ne enjektör ne pompa, herhangi bir şey değil.
Ne turbo.
Turbo. Tabi turbomuzun bakımı yapılacak. Bir yağ kaçırma olayı var.
Evet.
Hava sıkıntısı var. Problemimiz burada arkadaşlar. Ölçümlerine tabii ki taşlamacıda devam edilecek. Piston istiyor mu, istemiyor mu, sadece sekman kurtarır mı? Bu gibi problemler var. Aşağıdan egzozu söktüğümüzü göstermiştim. Bazı noktaları gösteremedik çünkü kısıtlı bir alanımız var arkadaşlar burada. Onun dışında da kopukluklar var demiştik tesisatımızda. İçeriden arıza lambası yandığını söyledik. Onun da büyük ihtimalle bakıyorsunuz buradan yemiş. Şuradan sürtüne sürtüne yemiş arkadaşlar orayı. Ondan da bahsettik. Pistonları gördüğünüz durumunu. Söküm aşamasında herhangi bir başka sökeceğimiz bir şey var mı şu an için?
Yağ karteli çıkacak. Piston kolları sökülüp pistonlar dışarı çıkacak.
O zaman videoyu bitirmeyelim baba. Devam edelim. Altına geçtik. Motor yağ karterimizi açıyoruz. Motor yağımızı alacağız. Tabii ki bunlar değişiyor arkadaşlar bu işlemlerden sonra. Böyle motor yağımızı çekeyim. Bu şekilde bir motor yağımız var.
Motor yağımızın da kontrollerini, değişimini yapacağız daha doğrusu, kontrolünü değil de. Altta da bazı kaçaklar var. Burayı neden açtık? Motor yağı karterimizi ve pistonları çıkarmamız gerekiyor sekmanın değişimi için.
Karteli sökeceğiz.
Karterin. Bu arada belirtelim 4x4 bu araba. İsteğe bağlı 4WD diye geçiyor. Hemen oraya geçelim arkadaşlar. Pek fazla da beklemeyin. Gördüğünüz gibi karterimizin tapasını sıktık arkadaşlar. İşlemlere devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar her defasında her videoda söylüyorum, bu gibi işlemlerde gördüğünüz silindir kapak contamızı mecburen değiştiriyoruz. Çünkü tek kullanımlıktır bunlar. Tek kullanımlık olduğu için de mecburen değiştiriyoruz bunları. Bu da zaten bilmeyenler için hemen subapların altında yuvaları vardır, böyle geçer arkadaşlar. Zaten izleri de mevcut. Silindir kapak contalarımız, işte buna benzer takım contalarımız da değişecek. Onun da bilgisini vereyim. Egzozlar, işte manifoldlar gibi gibi. Şu an babam karteri söküyor. Orada biraz izleyelim onu.
4 çeker olduğu için bunu aracımız aks bağlantı ayağı kartele montajlı olduğu için onu söküyorum. Normal şanzımanımız bura. Diğer 4 çeker şanzımanımız bura. Buradan şaftla birlikte arkadan diferansiyel ve aks yardımıyla 4 çekere dönüşüyor.
Bu herhalde seçenekli baba, yani sürekli 4.
Tabi istek üzeri. Her araçta yok.
Yok, onun için değil. İçeride düğme var. Sürekli 4 çeker değil yani.
Tabi oradan ayrım yapıyorsun.
Onu da söyleyelim. Söküm aşamaları bu şekilde kısım kısım devam edecek. Arkadaşlar karterimizi söktük. Bütün cıvatalarını aldık. Yalnız 4 çeker olduğu için aracımız o bölüme sürtüyor. Bundan kaynaklı olarak biraz zorlanacağız. Çıkardıktan sonra videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar bir karter için mecburen diferansiyelin kapağını çıkarmamız gerekiyor. Tekerimizi aldık. Aynı şekilde buradan görüyorsunuz. Buradan rotili çıkaracağız. Rotil boşlayınca öne doğru biraz daha payımız olacak. Akis bu tarafa gelecek, görüyorsunuz. Biraz daha gelse çıkaracağız ama gelmedi maalesef. Akisi bize söktürüyor. Akisi sökeceğiz. Daha doğrusu rotili söküp öne alacağız. Daha sonra arayı açtıktan sonra karterimize ulaşacağız. Biraz zorladı ama yapacak bir şey yok. Rotilimiz döndüğü için arkadaşlar ayarlı penseyle alttan tutmamız gerekiyor tabii ki de.
Şu küçücük bölüm arkadaşlar bizi uğraştırıyor, görüyorsunuz. Karteller diferansiyelin kapağı birbirine değiyor. Söktük arkadaşlar.
Rotulimizin somunu söktük, rotuli çıkaracağız.
Tamamdır. Arkadaşlar zor bela kocaman karteri söktük. Yarım saattir uğraştırıyor bizi. Şimdi oraya geçelim. Tabi aksımızı çıkardık gördüğünüz gibi. Buradan diferansiyeli ayırdık mecburen araya sıkıştığı için. Karterin altını görüyorsunuz, motorun içi. Yağ pompası aynı şekilde. Üstümüze yağlar damladığı için burayı pek fazla çekemiyorum. Zincirli versiyon arkadaşlar, görüyorsunuz zincirimiz de var. Akisi de buradan çıktı arkadaşlar. Akisimizi söktük. Kafasını söktük, çıkardık. Şimdi alttan yatakları, pistonları çıkartıp geliyoruz. Arkadaşlar kepleri çıkardık. İçinde yataklar var. Şöyle görüyorsunuz.
Bu yatakları bakır bellemeyelim arkadaşlar. Görüntüsünü aldanıp da. Bunlar güçlendirilmiş yataktır.
Bunları bozmak biraz zor yani.
Zor.
Kepleri de göster baba. Kep de bu şekilde. Pistonu görüyorsunuz. Kepleri çıkardıktan sonra yukarıya ittiğimizde çıkıyor zaten. Evet, motorumuzun üst bölümüne alttan zor çalışmalarla gördünüz arkadaşlar. Şimdi pistonlar zaten alttan ittiğimizde çıktı. Bakalım neler varmış pistonlarda.
O bak.
Bu kurumlu olan pistondu baba. Onu bir gösterelim.
Evet.
Bayağı bir kurumlu.
Niye kurumlu? Onu soralım.
Niye kurumlu baba?
İki sekmanımız bak ağza ağza gelmiş. Görebiliyor muyuz ağza ağza açıklığı? Şuradaki açıklığı. Tornavidayla yardımıyla. Bak bu burada başlangıç noktası sekmanımızın. Bu da burada. Diğeri de çok yakın konumda. Buradan yağ buraya geçiyor. Buradan da direkt üste çıkıyor bak. Bunun olması gereken, bunun ağzı burada iken şunun ağzı tam bunun tersinde olması gerekir. Bu şekil. Yağı yukarıya kaçırmaması için. Kaçırınca yağ yakma diyoruz buna.
Pistonun üstünden yakıyor.
Evet. Diğerine bakalım.
Bu bu şekildeydi.
Bu da kompresör ve ateşleme sekmanımız. Birbirine yakın vaziyette ama yağ sekmanı da yaklaşmış artık.
Görüyor muyuz? İlk ateşleme sekmanı, yağ sekmanı. Kompresör sekmanı. Yağ sekmanımız bu en alttaki. Şu.
Alt alta olmaması gerekiyor. Üçgen mi kurması gerekiyor baba?
Ağza ağza olmayacak. Çapraza bak. Bu şekilde dönecek. Böyle. Bu burada iken diğeri tam karşısında olacak bunun.
Anladım.
Birbirinden uzak olacak.
İki de yakın o zaman birbirine.
Tabii. Bu üçüncü yağ sekmanımız. Bu da buradan yağı verdim mi ikisinin arasından silindirin üstüne yanma odasına kaçıyor yağ.
Bir de zayıflamış baba. Farkındaysanız.
Hararetten dolayı da bunun çelikliği bitmiş artık. Bu tel olmuş. Bu normalde bu şekil açık konumda böyle açık kalır, çelik tarzda geniş olur.
Basamayız.
Bunu zorla basarak takar. Ama bu artık silindirdeki yağı silme hali kalmamış aşağıya.
Gevşemiş. Yani gevşek bir telden bir farkı yok.
Hararetten dolayı çelikliğini kaybetmiş. Kompresör sekmanımız, ateşleme sekmanımız, yağ sekmanımız. Üçüncü silindir birbirine neredeyse artık gelmiş. Sadece bunun yağ sekmanı diğerlerine göre uzakta kalmış.
Ama sekmanlardan zaten seslerden anlamıştık.
Sekman artık tel olmuş bak. Yani
Bu ses biraz önce elimizle oynattığımızda ses gelmesinin sebebi bundan kaynaklı.
bu evet çelikliği kalmadığı için bu arada oynuyor.
Tamamdır. 4'e geçelim.
Sekmanlarımız o kadar aşınmış ki görüyoruz değil mi? Sadece nikelaja dönüşmüş artık. Parlaklığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu da aynı şekilde ağza ağza gelmiş. Ve sekmanımızın çelikliği hiç tamamen kalmamış.
El eksiyeti gitmiş diyebiliriz yani.
Yağ sekmanı neredeyse sıfır.
Baksana bak, küçücük bir dokunuşta bile ileri geri oynuyor. Bu normalde böyle oynamaz yani.
Evet. Oynamaz. Çelik sert olur.
Çelik yani sonuçta. Peki içerisinden
Bunu taşlamacıyı çağıracağız. Bu silindirlerin içerisi ölçüm saatleriyle ölçülecek. Aşınma ne kadar? Ne kadar? Ne kadar derken %8'e kadar problem yok. %9, 10 da sekman atmayla kurtarabilir. %12'lere 13'lere çıktım mı piston değişimi ve silindirlerin değişimi. Silindir dediğimiz yerler bura. Buraların değişmesi ve pistonumuzun değişmesi gerekir. Aşağıdaki gördüğümüzde krank. Şu gördüğümüz yanaş böyle biraz daha. Şu parçamız krank mili. Pistonlara hareket veren krank mili.
bu yüzeylerinde çizikler mevcut. Baba ben biraz gördüm de normal midir bunlar? Mesela şurada var bak.
İşte bir fonlamacıya göstereceğiz. Bir ölçüm yapacak. Ona göre sekmanların zayıflığından dolayı silindirlerde çizmeler var.
Üstten de bu şekilde güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Şöyle çekeyim, aydınlıkta daha net olacaktır. Sizlere kısacası arızadan bahsetmeye, problemlerden bahsetmeye çalıştık. Keplerden de bahsedelim. Onu göstermedik, alttan çekemedik. Şuradan yataklardan bahsedelim. Yataklarımız arkadaşlar güçlendirilmiş yatak.
Evet.
Renginden de anlaşılıyor zaten. Sarımtırak.
Koldakiler güçlendirilmiş, alttakiler standart olması gereken yatak. Aradaki farkı görebiliyoruz.
Bu güçlendirilmişin farkı nedir baba? Yani güçlendirilmiş
Malzeme sert bir malzeme, aşınmaya dayanıklı, uzun ömürlü bir ürün.
dayanıklı. Isıya da dayanıklı bu arada.
Evet.
Çalışma prensibi de bu şekilde. Kepler, yataklar geliyor arkadaşlar.
Kep ve kep vidaları bu şekilde. Burada crank mil çalışıyor.
Ateşlemeden gelen sıralamayla çalışıyor bunlar.
Tabii ki.
Beyinden gelen komutla, sıralamayla hepsi çalışıyor arkadaşlar. Hepsinin bir sırası var. Gösterdik. Pistonlarımız burada. Kurum bağlayan hangisiydi? Bu mu?
O.
Aynen bu. Kurumu da bağlamış arkadaşlar. Detaylı çektim zaten. Şöyle görebilirsiniz. Pistonlarımız bu şekilde. Bakalım söktüğümüz bir yer olursa video devam edecek. Ama şu an için bir şey kalmadı arkadaşlar.
Evet, taşlamacıyı bekleyeceğiz.
Taşlamacıyı bekliyoruz. Herhangi bir şey kalmadı herhalde baba. Zaten motorumuz da burada. Silindir kapağımız, motorumuz derken arkadaşlar. Şöyle ışığımızı açalım. Buradan bahsetmiştik. Burayı da kontrol ediyoruz. Turbomuzu sökeceğiz. Bakıma göndereceğiz arkadaşlar. Üstündeki parçaları boşaltacağız. Böyle gitmiyor. Aynı şekilde motor yağ karterimizi de bu şekilde görebilirsiniz. Buradan videomuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Dikkat etmemiz gereken, motor toplarken, piston takarken arkadaşlar, yeni nesil araçlarımızın kep birleşim yerleri lazerle kesilmiş kırık tarzdadır. Tır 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 görebiliyor muyuz?
Evet.
Bunu takarken öyle bir dikkat etmemiz gerekir ki yönü var bak.
Yönü var. Oturmaz.
Şu an bu oturdu, görebiliyor muyuz?
Bir dakika.
Ek yeri neredeyse belirsiz.
Evet.
Bunu çıkarıp bu şekil koyduğumuzda bu hayatta oturmaz buraya.
Karşılamıyor bile.
Hayatta oturmaz buraya. Ara açık kalır, yatak açık kalır ve yatak vurmaya başlar aracımız.
Peki bunu yaparken örnek veriyorum. Dikkat etmediler. Bazı ustalarımız dikkat etmedi diyelim. Herhangi bir problem
Problem, marşa bastığımız an takır takır yatak sesi çıkmaya başlayacak. Çıkınca aranın gevşekliğinden dolayı yatağı yiyecek.
yatak.
Daha hala devam ederse o şekil krangı yiyecek. Motor kilitleyip istop edecek.
Motor yatak saracak diyebiliriz. Evet, geldik buraya tekrar.
Arkadaşlar bu pistonumuzu silindire bu şekil takmamız gerekiyor. Diyelim ki bu şekil taktık bak, tam tersine.
Evet.
Ne olur o zaman? Sorusu cevabını verelim. Burada sibop yuva yerlerimiz var. Görüyoruz bak sibop yerleri. Tam paralel değil bak.
Evet.
Önde kaldı. Bunu bu şekil takarsak siboplarımıza piston çarpması yapar. Siboplar eğilir. Arabamız teklemeye başlar.
Buna da dikkat ediyoruz.
Tabii ki.
Biraz önce arkadaşlar fren vakumunu aldık. Daha önce sökülmüş. Zaten contasından anlayacağınız üzere. Şöyle. Buradan da görebilirsiniz.
Kaçaklar da vardı.
Aynen kaçaklar var zaten. Daha önce oynanmış ama orayı da gösterelim. Silindir kapağını boşaltıyoruz. Demir ayağımızı aldık.
Yakıt pompamıza var. Buralar hep yalama.
Mazot pompasını alıyoruz ama yalama baba.
Bu da orijinal bir vida değil zaten. Daha öncesinde uydurmuşlar.
Oynanmış evet. Orijinal ikisi birbirine benzemiyor zaten.
12 mi o? Yakıt pompamız.
Daha önce herhalde arıza için oynanmış baba bunlar.
Evet. Yalama çünkü vida yerleri bak gevşeklikten buralara iz yapmış.
Kapağı döndürdük. Burayı boşaltacağız.
Egeremizin borusu, içinin kurumu.
Egerimizin borusunu söküyoruz. Yalnız kaçak olduğunu söylemiştik. Burası simsiyah olmuş.
Zaten kaçağı görebiliyoruz burada.
Simsiyah olmuş görüyorsunuz arkadaşlar. Üste de vermiş zaten. Aynı şekilde şu Renault yazısının olduğu yere bakabilirsiniz.
Bak burası bağlı yeri, üstü kapalı yerde iz yok. Burada iz var.
Yavaş yavaş oraya vermiş.
Sumuzun vidaları bunlar.
Egzozun değil mi? Manifold.
Evet, egzoz manifoldu.
Tamam. Tabanca lokma girmediği için altta bir tane var. Onu da sökeceğiz şimdi arkadaşlar.
Egere geri dönüş rekorumuz bu. Yağlama borusunun rekorunu söküyoruz şu an. Çekip atmayalım. Sonra buranın yağını kesemeyiz arkadaşlar.
Bu gördüğümüz conta çok önemli değil mi baba?
Çok önemli, evet.
Bunu kaybetmememiz gerekiyor. Çok önemli parçalardan küçücük lastik ama arkadaşlar buranın yağını kesemeyiz.
Görevi büyük.
Görev büyük.
Tabi burada yanma odası olduğu için cıvatalar ve somunlar artık geviriyor baba.
Pas tarzı oluyor. Sürekli ateş, ısınma, soğuma, ısınma, soğuma. Malzeme artık kendinden geçiyor ateş gördükçe. Değil mi?
Hayır.
Bunlar kızdırma bujisi.
Şunlar değil mi?
Evet.
Yani bu arkadaşlar.
Burada gördüğümüz yer uç kısmı.
Bunlar genelde kırılıyor bazı araçlarda. Bu yüzden silindir kapağı sökülüyor. Neden sökülüyor derseniz gördünüz arkadaşlar.
Erime yapıyor, uçları çıkmıyor.
Bu şekilde motorumuzu sökeceğiz. Çekilecek daha detaylı noktalar varsa gördünüz. Çekiyoruz zaten. Turbomuz burada. Bunu da arkadaşlar simsiyah gördüğünüz üzere. Videomuzu burada bitiriyorum. Contamız da aynı şekilde çıktı. Burada yanık görüyorsunuz.
Evet.
Videomuzu burada bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler. Videoyu bitirmiştim ama arkadaşlar, kurumlu olan pistonu görmüştünüz.
Birinci piston demiştik.
Aradaki farkı görebilirsiniz.
Karıncalanmalar olmuş. Çamurlaşmış artık. Onu ben bir kazıyım görsünler. Dur.
Bu şekilde arkadaşlar. Biraz önce aşağıda bahsetmiştim arkadaşlar ısıtma bujilerinden.
Gördüğünüz yer o zaman burasıydı. Tamamı bu.